Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kolay 14 farklı sulu boya teknik ve efektlerini anlatıyor olacağım. Bu videonun sonunda bu efektleri öğrenecek ve çalışmalarınızda uygulayarak resimlerinizde harika görünen efektler oluşturabileceksiniz. Bundan önceki videomda ise sulu boya nedir, tarihi, sulu boyada kullanılan araç gereçler ve özellikleri, sulu boya nasıl çalışılır konularını anlattım. Bu videomu da izlemenizi öneriyorum. Sulu boya ile yaptığım diğer videolarım için ise kanalımda sulu boya ile çalışmalar başlıklı oynatma listesine göz atabilirsiniz. Sulu boya teknik ve efektlerinin detaylarını öğrenmek için sakın ayrılmayın ve izlemeye devam edin. Keyifli seyirler dilerim. 14 farklı sulu boya tekniği ve efekti bu videoda. Bir rengin tonunu açmak, renkten renge geçiş, kuru kağıda ıslak çalışma, ıslak boya üzerine ıslak boya, kurumuş boya üzerine katmanlarla çalışma, tuz ile efekt oluşturma, kolonya ile efekt oluşturma, streç film ve alüminyum folyo ile efekt oluşturma, bantlarla ve plastik ambalaj ile efekt, su ile efekt, sıçratarak ve üfleyerek efekt oluşturma. Hepsinin detaylarını öğrenmek için videoyu izlemeye devam edin. Bir rengin tonunu açma tekniğinde nemli kağıt üzerine rengimizi fırçamıza alıp sürüyoruz ve fırçamıza temiz su alıp su yardımıyla rengimizi aşağı doğru yayarak ilerliyoruz ve böylelikle koyudan açık tona doğru bir geçiş elde ediyoruz. Bir renkten başka bir renge geçmek için nemli kağıt üzerine ilk rengimizi sürüp daha sonrasında geçiş yapmak istediğimiz rengi sürüyoruz ve aşağıdan yukarıya ve yukarıdan aşağıya fırçamızı sağa sola hareket ettirerek renklerin birbirine kaynaşmasını ve geçişleri sağlıyoruz. Kuru kağıt üzerine çalışmada ise hakimiyet daha kolay, kesin net görüntüler, daha detaylı ve ince ayrıntılı çalışmalar için kuru kağıda çalışmayı tercih edebilirsiniz. Islak boya üzerine ıslak boya tekniğini renklerin birbirine kaynaşmasını ve renk geçişleri olmasını istediğiniz alanlarda kullanabilirsiniz. Renkleri ve kullanılacak alanları seçmek ise çalışmalarınızda elde etmek istediğiniz etkiyle ve sizin hayal dünyanızın genişliğiyle ilgilidir.
Kurumuş boya üzerine tekrar tekrar katmanlar halinde çalışırken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta önceki boya katlarının tamamen kuruduğundan emin olun. Bu aşamada kurutma makinesinden faydalanabilirsiniz. Ve mümkünse sulandırarak elde ettiğiniz açık tonları kullanın. Eğer katmanlar iyice kurumadan sabırsızlanıp üst katlara geçerseniz katmanlar dağılır ve birbirine karışır. Nereden biliyorsunuz derseniz tez canlı ve sabırsız yapımdan kaynaklı ben de zaman zaman bu tür hatalar yapıyorum. Tuz ile efekt oluşturmada ise tuz kullanıyoruz. Nemli kağıdın üstüne renkleri biraz daha sulu sürmeye çalışın ve zaman geçirmeden tuzları istediğiniz yerlere ve istediğiniz şekilde serpin. Eğer gecikirseniz kağıt suyu emeceği için istediğiniz gibi harika tuz efektleri oluşmayabilir. Tuz olarak ise her türlü tuzu kullanıp deneyimleyebilirsiniz. İnce ve iri tuzlar, deniz tuzu, sofra tuzu, kaya tuzu gibi farklı tuzlarla farklı ve büyüleyici efektler elde edebilirsiniz. Alkol ile efekt oluşturmada alkol ya da evinizdeki alkol oranı yüksek bir kolonyayı da kullanabilirsiniz. Yine boya kurumadan alkolü istediğiniz gereçlerle boyanın üzerine noktalar şeklinde bırakın. Alkol boyayı itiyor ve o alanlarda beyaz alanlar meydana geliyor. Elde etmek istediğiniz efekte göre gereçleri ve alkol miktarını ayarlamalısınız. Alkolü bir fırça ile sıçratarak efektler oluşturmayı da deneyebilirsiniz. Hepinizin evinde kolayca bulabileceği bir malzeme olan streç film ile de harika ve farklı efektler oluşturmak mümkün. Bu efekti de resminizde çok farklı alanlarda kullanabilirsiniz. Hayal gücünüzü biraz çalıştırın yeter. Yine herkesin evinde bulunan alüminyum folyoyu buruşturup boyadığımız alana bırakıyoruz. Sonuç mu? Hep birlikte göreceğiz. Çeşitli tipte ve kalınlıklardaki bantları da sulu boyada efekt oluşturmak için kullanabilirsiniz. Ben beyaz olmasını istediğim alanlarda kullandım. Fakat başka rengin üzerine de kuruduktan sonra bant yapıştırarak sonra diğer rengi sürerek de katmanlı çalışmalarda da bantlardan faydalanabilirsiniz. Dikkat edin, çok güçlü bantlar kullanıp kağıdınızı yırtmayın.
Bir de plastik ambalajı deneyeyim dedim. Sizler de bu ve bunun gibi farklı malzemeleri kullanarak resminizde farklı şekil ve efektler oluşturabilirsiniz. Sadece hayal gücünüzü biraz çalıştırmanız yeterli. Su ile efekt çok kolay ve eğlenceli. Renkleri sürdükten sonra fırçayla ya da başka gereçlerle suyu noktalar şeklinde ıslak boyanın üstüne bırakıyoruz. Suyun etkisiyle boya itiliyor ve o alanlarda çeşitli açık tonda dokular meydana geliyor. Sıçratma efekti en sevdiğim, hem kolay hem eğlenceli. Fakat üstünüzün, başınızın ve her yerin boya olmaması için gereken tedbirleri almayı unutmayın. Benden söylemesi. Diş fırçası ve çeşitli şekil ve kalınlıkta olan fırçaları kullanabilirsiniz. Ben kuru kağıt üzerine sıçratma yaptım. Fakat dağılan noktalar elde etmek istiyorsanız ıslak kağıt üzerine de boyaları sıçratabilirsiniz. En eğlenceli efektlerden birisi de üfleyerek efekt oluşturmak. Bunun için bir pipet işinizi görecek. Hay aksi, her zaman evde bulunan pipet şimdi yok. Bizde çözümler bitmez. Ben de bir dosya kağıdını yuvarlayıp bantlayarak bir pipet yapmaya çalıştım. Çok da düzgün olmadı fakat işimi görür. Ben boyanmış ve tamamen kurumuş olan boya üzerine efekt uyguladım. İsterseniz direkt beyaz kağıt üzerine de uygulayabilirsiniz. Son derece eğlenceli ve ilginç sonuçlar ortaya çıktığını siz de göreceksiniz. Bütün efektlerimizi uygulayıp bitirdik. Şimdi de kurumaya bıraktığımız tuz efektinin, plastik ambalaj efektinin, streç film, alüminyum folyo ve bantlarla elde ettiğimiz efektlerin sonuçlarına hep birlikte bakalım.
Evet, bugünkü çalışmamızın da sonuna geldik. Ben bu efektleri çalışırken çok eğlendim. Sizler de mutlaka denemelisiniz. Sulu boya teknik ve efektleri videosunun ikincisi de gelecek değerli arkadaşlar. Bir bu kadar daha farklı ve belki de hiç bilmediğiniz sulu boya teknikleri ve efektleri bir sonraki sulu boya teknikleri ve efektleri iki videomda sizlerle birlikte olacağım. Videomu beğenmeyi, bundan sonraki videolarımı kaçırmamak ve yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olun ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizlerle başka videolarımda buluşmak dileğiyle hoşça kalın, sağlıkla kalın, sanatla kalın. Allah'a ısmarladık.